Atrial fibrilasyon kalbin kulakçıklarının ritim bozukluğudur. Kulakçıklarda yeni yeni odaklar oluşur. Oralarda bağ doku oluşumuyla beraber atriumların yani kulakçıkların her bir noktasında yeni bir ritim ortaya çıkmaya başlar. Bu ritim tüm kulakçıkları ve sonrasında tüm karıncıkları etkisi altına alır ve kalpte düzensiz bir kasılma hareketi meydana gelir. Biz buna atrial fibrilasyon deriz. Atrial fibrilasyon 65 yaş üstündeki ritim bozukluklarının en sık nedenidir. Yani atrial fibrilasyon bizim için nadir bir ritim bozukluğu değil. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Yaklaşık bir yıl önce açılan kanal çok kısa bir sürede 40.000 gibi bir aboneye ulaştı. Ve bu bizlerin tek motivasyonu diyebilirim. Hiçbir kar amacı gütmeyen kanalımıza abone olarak bizleri motive edebilir, bildirimleri açabilir ve böylece bizlerin içerik üretmedeki motivasyonunu artırabilirsiniz. Lütfen abone olalım, takipte kalalım. Özellikle son zamanlarda toplumdaki yaş ortalaması artmasıyla atrial fibrilasyon insidansı yani oranı da ciddi bir şekilde artmış durumda. Peki atrial fibrilasyon riskleri nelerdir? Kalbin kulakçıklarındaki bu titreme hareketiyle beraber tam bir kasılma hareketi olmadığı için kulakçıklarda pıhtılar oluşmaya başlar. Bu oluşan pıhtılar kalpten yukarı doğru veyahut da bacaklara doğru gidebilir. Böbreğe, dala, beyne, bacaklara doğru pıhtılar atabilir. Bu yüzden atrial fibrilasyon olan bir birey ömür boyu kan sulandırıcı tedavi kullanmalıdır diyebilirim. Evet, ritimle ilgili bir durum ama biz kan sulandırıcı başlıyoruz. Çünkü bu ritim bozukluğun bizim için en önemli tedavisi kan sulandırıcılar. Kan sulandırıcı tedaviler sizi inme riskinden ciddi bir şekilde korur. İkinci riskimiz ise kalp yetersizliği. Kulakçıklar çok düzensiz bir şekilde kasılacağı için ve buradan çok hızlı bir şekilde karıncıklara uyarılar geçeceği için kalp hızı ciddi bir şekilde artar. 120'lere 140'lara çıkabilir. Atrial fibrilasyona giren bir bireyin kalp hızı kontrolü zorlaşır. Biz bu yüzden atrial fibrilasyonda kalp hızı kontrolünü önemser ve nabız düşürücü ilaçlar veririz. Ama nabız düşürücü ilaçlar verilmezse ve kalp hızı ısrarcı bir şekilde 100'ün üzerinde seyrederse kalp yetersizliği gelişebilir. Evet, atrial fibrilasyon kalp yetersizliğinin en sık nedenleri arasındadır ve buradaki iyi haber şu: eğer kalp hızını tekrar kontrol altına alırsak kalp yetersizliği düzelebiliyor. Bu da gerçekten yüz güldürücü. Üçüncü riskimiz ise kalp krizi. Çalışmalar bunu gösteriyor. Atrial fibrilasyon olan bireylerin kalp krizi riski daha yüksek. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var. Hem nabız yükseliyor hem kalp içerisinde pıhtılar oluşabiliyor. Kalp sertleşmeye başlıyor. Yani kalbin kriz riski genel olarak artıyor diyebilirim. Dördüncüsü ise atrial fibrilasyonun kronikleşmesi. Atrial fibrilasyona bir sefer girmiş çıkmış olabilirsiniz. Yine de buna rağmen ömür boyu kan sulandırıcı tedavi kullanıyor olabilirsiniz. Bundan sonraki ömrünüzün kalan kısmında normal ritimde devam ediyor da olabilirsiniz. Ama atrial fibrilasyonun kronikleşmesini istemiyoruz. Çünkü kronikleştiğinde artık kendi normal ritmine, kalbin kendi normal ritmine dönme ihtimali olabildiğince azalıyor. Artık elektroşok gibi tedaviler de çok ciddi fayda vermemeye başlıyor. Peki biz atrial fibrilasyon tanısı nasıl koyuyoruz? Birincisi EKG.
EKG çektiğimizde çarpıntı anındaki EKG'de atrial fibrilasyon ritmi varsa bu kişi atrial fibrilasyon vardır diyebiliriz. İkincisi Holter görüntüleme. Kişi ara ara çarpıntılar tarif ediyor olabilir ve o anki çektiğimiz EKG tamamen normal olabilir. Bu tür durumlarda 24 saatlik Holter görüntülemeleriyle, yani 24 saat boyunca kişiye taktığımız bir Holter cihazı ile ritim kaydı yaparız. 24, 48 hatta bazen 72 saatlik taktığımız durumlar olur. Bu tür durumlarda biz ritim bozukluğuna kişi giriyor mu girmiyor mu bunu anlayabiliriz. Yani atrial fibrilasyonda Holter'in yeri çok önemlidir diyebilirim. Diğer bazı ek testlerimiz de var. Mesela atrial fibrilasyon olan birinde kalp duvarında sertleşme var mı diye ekokardiyografi yapılabilir. Atrial fibrilasyon olan birinde damar tıkanıklığı da var mıdır diye anjiyo yapılabilir. Efor testi yapılabilir. Acaba eforla ritim bozukluğuna giriyor mu çıkıyor mu diye. Bazı kan testleri yapılabilir. Bu kan testlerinde eşlik eden kalp yetersizliği var mı yok mu anlaşılabilir. Ama en önemli tanı bir EKG, ikincisi Holter. Peki biz atrial fibrilasyon nasıl tedavi ediyoruz? Videonun başında söylediğim gibi bizim burada en fazla korktuğumuz şey pıhtı atması. Pıhtı kulakçıklardan karıncıklara, karıncıklardan da vücudun herhangi bir yerine gidebilir. Bu yüzden pıhtı atmasın diye kan sulandırıcı tedavi veririz. Kan sulandırıcı tedavi atrial fibrilasyon olmazsa olmazıdır. Bizim burada kullandığımız bir CHA2DS2-VASc skorlaması var. Bu skorlamada eğer puan 1'in üzerinde ise bu hekimlerin kullandığı bir skorlama. 1'in üzerinde ise ömür boyu kan sulandırıcı kullanmanın zamanı gelmiş demektir. Biraz şaşırıyor olabilirsiniz, farkındayım. Sadece bir sefer ritim bozukluğuna giriyorsunuz. Evet, ömür boyu kan sulandırıcı tedavi kullanması gerekebiliyor. Neden mi? Çünkü ne zaman bir daha bu ritim bozukluğuna gireceğinizi hiçbir zaman bilemeyebilirsiniz. O yüzden bir sefer bile girmeniz ömür boyu kan sulandırıcı tedavi kullanmanız için yeterli. İkinci tedavi ablasyon. Eğer ki bir kişi sık sık atrial fibrilasyon atağına girip çıkıyorsa, ilaç tedavisine yanıt vermiyorsa ya da hocam beni bundan kurtarın, ben ilaçla kullanmak istemiyorum ama bakın kan sulandırıcılar hariç. Ablasyon olsa bile kan sulandırıcıyı ömür boyu kullanacak. Hocam ben bu ritim bozukluğuna tekrar girmek istemiyorum, bu çarpıntıları hissetmek istemiyorum derse böyle bir durumda elektrofizyolojik inceleme ve ablasyon işlemi yapılabilir. Ablasyonla ilgili videolarımızı izlemenizi öneririm. Yine anjiyo gibi kasıktan girerek yaptığımız bir işlem ve bu ritim bozukluğunun en sık çıktığı yer olan akciğere giden toplar damarlar ağzı dondurulur ve atrial fibrilasyonun nüks ihtimali, tekrarlama ihtimali ciddi bir şekilde azalır. Eğer ilaca rağmen atrial fibrilasyona giriyorsanız ve girme sıklığınız artmışsa siz de ablasyonu düşünebilirsiniz. Üçüncüsü kalp pili. Bazen atrial fibrilasyon hızı çok yüksek olabilir ve kişi o an için ablasyona yanıt vermeyebilir ve bu yüksek kalp hızı kalp yetersizliğine götürebilir. Böyle bir durumda kalbin uyarı odaklarını tamamen yakıp ortadan kaldırıp kalp pili takarak kalp ritmini yeniden kontrol altına alabiliyoruz. Ya da atrial fibrilasyon gelişmiş ve kalp yetersizliği gelişmiş bir bireyde artık ritim bozukluğu olmasın, Yani hayati riski yüksek olan bazı ritim bozuklukları var. Onlar olmasın diye kalp pili takabiliyoruz. Yani kalp pili atrial fibrilasyonda konuşulabilecek tedavilerden bir tanesidir. Diğer bir tedavi ise kalp hızını düşürmesi. Aslında neredeyse en önemli tedavilerden biri budur diyebilirim. Çünkü kalp hızını düşürünce kalp yetersizliği tekrar düzeliyor. Kişinin efor kapasitesi ciddi bir şekilde düzeliyor diyebilirim. Ama bizim burada öncelikle tavsiye ettiğimiz tedavi kalp hızını ilaçlarla düşürmek değil, atrial fibrilasyonu tamamen kontrol altına almak. Bu da ritim kontrolü elektroşok işlemiyle yapılır. Elektroşok işlemiyle kalp hızını, kalp ritmini tamamen normale getiririz ve bu ritmi korumaya çalışırız. Kalp ritminin bozulmasını biz istemeyiz. Çünkü atrial fibrilasyona sürekli olarak girmesi bu kişinin kalp yetersizliği riski taşıdığını gösterir. Bu yüzden öncelikle kalp ritminin normale döndürülmesi, yani elektroşok işleminin yapılmasını önerebiliyoruz. Yine atrial fibrilasyonda yaşam tarzı değişikliklerin önemi bizler için oldukça fazla. Düşük karbonhidratlı beslenme, düşük tuzlu beslenme, yürüyüşler, egzersizler, hatta bazen tempolu egzersizler atrial fibrilasyon risklerinden ciddi bir şekilde koruyucu olabiliyor. Atrial fibrilasyonun en önemli nedeni kalbin sertleşmesidir. Eğer bu sertleşmeyi azaltırsanız nüks ihtimali ciddi bir şekilde azalacaktır. Ve bu sertleşmeyi azaltmanın en güzel yolu egzersiz. Egzersiz atrial fibrilasyondan ciddi bir şekilde koruyucudur. Bu videomuzda atrial fibrilasyondan bahsettim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.